Arkadaşlar bugün Slenderman videoları izleyeceğiz. Bekleyin iki dakika. Bugün arkadaşlar Slenderman videoları izleyeceğiz. Başlangıçtayım. Şu anda filmin başlangıcı bu. Abone olun. Bunun devamı varmış. İşte onu açtım. Bir yerden izledim, sonra bunun devamını izliyorum. Şu anda videoda tam susuyorum. Bunu açmak istiyorsanız S C P animasyonu yazın. Ya da Siren Kafa animasyonları. Bakın böyle. Burada S C P değil de Siren Kafa animasyonu yazısı çıkıyor. Oyunun, filmin devamını izlemek istiyorsanız yirmi like gelsin. Çünkü daha yeni bir ilk video. yirmi like gelsin, bunun devamını çekeceğim. Videoyu bir kez izledim ama nasıl olduğunu unuttum. Size de izletmek istiyorum. Yani Siren Kafa'nın animasyonları yazıyorsunuz ama Savaş Simülatörü Siren Kafa animasyonları yazın. Belki çıkar, belki çıkmaz, bilmiyorum. Şu an kafasındaki şeyi çıkarttı. Neymiş onu unuttum. Galiba bir yere gidiyor. Nereye gidiyor? Bu neresi?
Şu anda büyük bir top attı. O top nereye giderse İzmir'e gider ve o top. Bak şu adam var ya, görüyorsunuz değil mi? Onu ben de, e, devamını çekmişler. Bir yere gidiyor bak. İzmir'e kadar uçuyor galiba. Bak. İzmir'de böyle dans ederek. Bakalım Slenderman kazanacak yoksa Siren kafanın değişik versiyonu mu? Hadi yen. Sen kafa karnına karnına vuruyor. Hiçbir şey olmuyor. Nereye geleceğini tahmin etti. Tuttu. Slenderman. Bırak Slenderman'i. Delirmiş. Oha, kafasına bir şey atıyor. Levle atıyor. Portalı çalıştırdı. Adam İzmir'e gider dedim bu. Oh my god, Slenderman uçacak. Uçuyor Slenderman. Git Slenderman. Slenderman'ın eli ayağı gözüküyor. Gitti. Portala sıçıyor. Portalın amına koydu.
Hayır. Midas dokunduğu her şeyin altına dönüşmesini ister ve dileği gerçek olur.
Portalın bayağı bir amına koydu.
Peki ya burnu kaşındığında ne yapmıştı? Belki başkasına
Kazanan Siren kafanın değişiği.
Berin teyzenin kocası Salih abi arkeologtu. Belki de bu altının sırrını
Merhaba. Tamam. İkinci videomda görüşürüz. Hoşçakalın.
Dedektifleriz.